Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Malum her bir şehri 100 defa mezaristana boşaltan ölüm var. Bu dünya ebedi kalmak için yaratılmış bir menzil değildir. Ama hak din bize diyor ki, ahbabın, sevdiklerimizin gittikleri alem karanlıklı değil. Yalnız yerlerini değiştirdiler. Yine görüşeceksiniz. Senin şu fani dünyana bedel, baki bir cennet seni bekler. Lakin insana bu kadar farklı farklı insanların ruhları ayrı ayrı korunup ayrı ayrı muameleye tabi tutulabilir mi diye bir vehim gelebilir. Fakat en büyük bir ağacın ruh programını bir nokta gibi en küçük bir çekirdekte derc edip muhafaza eden Zat-ı Hakim-i Hafiz, her şeyi hikmetiyle muhafaza eden o zat, vefat edenlerin ruhlarını nasıl muhafaza eder denilir mi? Acaba çiçek açıp semere meyve veren ağaçlarda her sene icat edilen meyvelerin haşr-ı neşirlerini, tekraren yaratılışlarını gördükten sonra haşr-ı umumiyi, yani hesap verecek herkesin muhasebe ve ceza ve mükafat için tekrar hayatlandırılmasını istibad eden, akıldan uzak sanan sıkılmaz mı? Kur'an der, Kul yuhyihellezî enşâhâ evvele merra. Yani sizi hiçten bu derece hikmetli bir surette kim inşa etmiş ise odur ki sizi ahirette diriltecektir. Öyleyse kabrin arkası için çalışınız. Hakiki saadet ve lezzet ondadır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.